Ekmek gibi, tekrar ediyorum, su gibi din hizmetine ihtiyaç var. Manevi hizmete ihtiyaç var. Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın güzelliklerinin hem hayatımızla, örnek kişiliğimizle bu topluma gösterilmesine ihtiyaç var. Hem de bu toplumun, yaşadığımız toplumun bunu hissetmesine, böyle bir ihtiyacı olduğunu bilmesine ihtiyaç var kıymetli arkadaşlar. Çoğu zaman bilmiyor. Yapılan araştırmalar var. Durum çok istediğimiz düzeyde değil. Kelime-i şehadetin anlamını bilme konusunda çok ciddi sıkıntısı olan çok kalabalık bir kesim var. Görüyorsunuz değil mi? İzliyorsunuz siz de onları. Din hizmeti sunan arkadaşlar olarak bizim daha çok gayrete, din hizmeti alan dostlar olarak, insanlar olarak bizim de daha çok istemeye, onların da daha çok talep etmeye ihtiyacımız var kıymetli dostlar. Her birimizin minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Müminlerden öyle adamlar var ki, müminlerden öyle insanlar var ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. Bir kısmı adağını yerine getirdi, bir kısmı sırasını beklemekte. Kıymetli arkadaşlar, meslektaşlarım için söylüyorum, gayretimizi artıralım. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Allah hizmetlerinizi kabul etsin. Ama daha çok ihtiyaç var.